Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda VeChain'i inceleyerek, VeChain nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca VeChain ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. VeChain ekosistemi, blok zincir üzerinde bulunan yarı merkeziyetsiz bir kripto ağıdır. Dünyaca ünlü Louis Vuitton markasının Çin C E O'su tarafından iki bin on beş yılında kurulan VeChain ilk çıktığı yıllarda Ethereum blok zinciri üzerinde faaliyet göstermekteydi ancak iki bin on sekiz yılında kendi blockchain sistemini inşa etmiştir. VeChain ekosistemi, tedarik zinciri ve iş süreci yönetimlerini blok zincir üzerinde regüle ederek, bu süreçlerin efektif hale getirilmesini sağlamaktadır. Bu sayede iş süreçlerindeki karmaşayı azaltarak, veri akışının basitleştirilmesini sağlamaktadır. VeChain ekosistemi, veri akışlarını şeffaf hale getirerek hızlı, verimli ve güvenli bir merkeziyetsiz iş platformu oluşturmaktadır. VeChain ağının kripto para birimi VETcoin'dir. VETcoin'in maksimum arzı seksen altı milyardır ve arzının yüzde seksen dördü dolaşımda bulunmaktadır. Binance, KuCoin, Gate nokta i o, Huobi Global, Bitfinex gibi büyük borsalarda işlem gören VETcoin, piyasa değeri açısından ilk otuz kripto para içerisinde bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılı boğa sezonunda yirmi yedi sent seviyesinde all-time high yapan VETcoin, bu seviyeden itibaren diğer altcoin'ler gibi sert bir düşüş trendine girmiş ve Haziran iki bin yirmi ikiye gelindiğinde en düşük iki sent seviyesini test etmiştir. iki sent seviyesi güncel destek konumunu sürdürmektedir. Kripto piyasasında düşüş trendinin devamı durumunda, VETcoin'de bir nokta iki sent majör destek olarak dikkat edilmesi gereken önemli bir seviyedir. Bitcoin ve altcoin'leri de kapsayan yeni bir boğa trendinde, VETcoin'in kısa vadede iki nokta altı sent seviyesini aşarak dört nokta dört sent seviyesini test etmesini beklerim. Kısa vadede bu seviyenin aşılması durumunda ise beş nokta iki sent majör direnç hattına kadar yükseliş görülmesi mümkündür. Orta vadede devam eden bir boğa trendiyle birlikte yedi nokta üç sent ile yedi nokta dokuz sent seviyeleri önemli bir bölge olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu seviyelere ulaşıldığında kar realizasyonu yapılabilir. Belirttiğim önemli seviyelerin geçilmesi orta uzun vadede on yedi sent ve ardından yirmi sekiz sent all-time high seviyesine kadar yükselişler görmemizi sağlayabilir. VETcoin'de, yedi nokta dokuz sent ve on yedi sent seviyeleri kar realizasyonu için uygun seviyelerdir. Bu seviyelere ulaşıldığında riskler minimuma indirilerek yirmi sekiz sent seviyesine kadar hodl etmek iyi bir seçenek olabilir. VeChain projesi, iş süreçlerinin gelişimine blockchain sistemi üzerinde katkı sağlayarak bu alanda önemli bir hizmet sunmaktadır. VeChain'in, blockchain teknolojisinin gelişimiyle orantılı bir şekilde gelişimini sürdüreceğini ve önümüzdeki yıllarda kripto piyasasındaki konumunu daha da güçlendireceğini düşünüyorum.
Bu nedenle Vetcoin'in orta ve uzun vadede yatırım yapmaya değer bir proje olduğunu belirtmek isterim. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.